Almanak T V'ye hoş geldiniz. Bu videoda Türk ve dünya tarihinde gerçekleşen uçak kazalarından bazılarına yer verdiğimiz almanağımızın ikinci bölümü var. üç Mart bin dokuz yüz doksan bir United Airlines beş yüz seksen beş nolu Colorado Springs'e iniş yapmaya çalışan Boeing B yedi yüz otuz yedi tipi uçak bir anda sağa yatıp burunüstü çakıldı. Dümenin kilitlenmesiyle uçak, pilotlarının verdiği komutun ters yönünde gitmeye başladı. Kazada uçaktaki yirmi beş kişinin tamamı hayatını kaybetti. yirmi Ocak bin dokuz yüz doksan iki Fransa şirketi Air Inter'in bir Airbus tipi uçağı, Strasbourg yakınlarındaki Mont Saint-Odile bölgesinde düştü. seksen yedi kişi hayatını kaybetti. dört Ekim bin dokuz yüz doksan iki El Al Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz kırk yedi kargo uçağı, Tel Aviv'e gitmek üzere havalandıktan kısa bir süre sonra sağ kanattaki her iki motoru da uçağın gövdesinden ayrıldı. Uçak, Schiphol'a inmeye çalışırken Amsterdam yakınlarındaki Bijlmer'de bir apartmana çarptı. Toplam kırk yedi kişi hayatını kaybetti. Uçağın nükleer malzeme taşıdığı iddiaları uzun yıllar araştırıldı. on yedi Şubat bin dokuz yüz doksan üç Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis'i Diyarbakır'a götürmek üzere havalanan askeri uçak, kalkıştan kısa bir süre sonra Ankara'nın Yeni Mahalle semtindeki P T T İşletme Merkezi'ne düştü. Kazada Orgeneral Bitlis ile üç subay, bir astsubay ve bir P T T görevlisi şehit oldu. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz doksan üç Toplam otuz kişinin yaşamını yitirdiği kazada Zambiya milli takımının oyuncuları ve teknik ekipten on sekiz kişi hayatını kaybetti. Zambiya milli takımından tek kurtulan isimse Hollanda ekibi P S V Eindhoven'da forma giyen ve takıma bir gün sonra kendi imkanlarıyla katılacak olan Kalusha Bwalya oldu. otuz bir Ekim bin dokuz yüz doksan dört American Eagle dört bin yüz seksen dört nolu uçak, iki bin dört yüz otuz metre yükseklikte alçalmaya başladığı esnada aniden kontrolünü kaybetti ve hızla alçalmayı sürdürdü. Kanatlardaki buz çözücülerin çalışmaması ve kabin görevlilerinin yaşanan durum için gerekli talimatlara uymaması kazayı kaçınılmaz kıldı.
yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz doksan dört Türk Hava Yolları'nın Boeing yedi yüz otuz yedi tipi uçağı Van yakınlarında dördüncü iniş denemesinde tepeye çarptı. yedi mürettebattan altısı ve elli beş yolcudan kırk dokuzu hayatını kaybetti. otuz bir Mart bin dokuz yüz doksan beş Roman Tarom şirketine ait bir Airbus, Bükreş Havaalanı kalkışından sonra düştü. altmış kişi hayatını kaybetti. on dört Ocak bin dokuz yüz doksan altı Besteci Onno Tunç, on dört Ocak bin dokuz yüz doksan altıda Bursa'dan İstanbul'a gelirken tek motorlu uçağının Armutlu Bozburun'da düşmesi sonucu hayatını kaybetti. on dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan altı United Express beş bin dokuz yüz yirmi beş nolu bin dokuz yüz C tipi yolcu uçağı, Amerika Birleşik Devletleri'nin Illinois eyaletinde Quincy şehrinde havaalanına inişinin ardından pistteki diğer bir uçakla çarpıştı. Kazada iki pilotunun yanı sıra United uçağındaki on iki kişi hayatını kaybetti. iki Şubat bin dokuz yüz doksan sekiz Cebu Pasifik Hava Yolları'na ait bir D C dokuz yolcu uçağı Filipinlerin güneyindeki dağlık alana düştü. Uçaktaki yüz dört kişi hayatını kaybetti. on altı Şubat bin dokuz yüz doksan sekiz Tayvan'daki Çin Hava Yolları'na ait Airbus A üç yüz tipi bir yolcu uçağı, Endonezya'nın Bali Adası'ndan dönüşünde sisli ve yağmurlu bir havada iniş yapmaya çalışırken Kaişek Havalimanı yakınlarında düştü. Uçakta bulunan yüz doksan altı kişinin tümü ve yerdeki yedi kişi hayatını kaybetti. iki Eylül bin dokuz yüz doksan sekiz New York'tan Cenevre'ye giden bir Swissair M D on bir uçağı Kanada açıklarında Atlas Okyanusu'na düştü. Uçaktaki iki yüz yirmi dokuz kişi hayatını kaybetti. yedi Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Hava Yolları'nın Boeing yedi yüz otuz yedi tipi uçağı Adana'dan Cidde'ye giderken kötü hava şartları nedeniyle kalkıştan dokuz dakika sonra Ceyhan'da düştü. Hacıları almak için Suudi Arabistan'a giden ve yolcusu bulunmayan uçağın altı mürettebatı hayatını kaybetti.
otuz bir Ekim bin dokuz yüz doksan dokuz New York J F K Havalimanı'ndan Kahire'ye doğru yola çıkan Egypt Air'e ait bir Boeing yedi yüz altmış yedi yolcu uçağı kalkıştan sonra Atlas Okyanusu'na düştü. Uçaktaki iki yüz on yedi kişi hayatını kaybetti. otuz Ocak iki bin Fil Dişi sahilinin Abidjan kentinden Nijerya'nın Lagos kentine doğru yola çıkan Kenya Hava Yolları'na ait bir A üç yüz on yolcu uçağı kalkıştan hemen sonra Atlas Okyanusu'na düştü. Uçaktaki yüz yetmiş dokuz kişiden onu kazadan sağ çıktı. otuz bir Ocak iki bin Meksika'dan San Francisco'ya giden Alaska Hava Yolları'na ait bir M D seksen üç yolcu uçağı Kaliforniya'nın güneyinde okyanusa çakıldı. Uçaktaki seksen sekiz kişi hayatını kaybetti. on dokuz Nisan iki bin Filipinler Hava Yolları'na ait bir Boeing yedi yüz otuz yedi iki yüz yolcu uçağı Manila-Davao seferi sırasında inişe geçerken düştü. Uçaktaki yüz otuz bir kişi hayatını kaybetti. on yedi Temmuz iki bin Allianz Air'e ait Boeing yedi yüz otuz yedi iki yüz tipi bir uçak, Hindistan'ın Patna kentinde inişi sırasında evlerin üzerine düştü. Uçakta bulunan elli bir kişi ve yerdeki dört kişi hayatını kaybetti. yirmi beş Temmuz iki bin New York'a gitmek üzere havalanan Air France'a ait bir Concorde yolcu uçağı, kalkıştan hemen sonra Paris dışındaki bir otelin üzerine düştü. Yerdeki dört kişi dahil toplam yüz on üç kişi hayatını kaybetti. yirmi üç Ağustos iki bin Gulf Air'e ait bir Airbus yolcu uçağı, Bahreyn'e inmek üzereyken denize düştü. Uçaktaki yüz kırk üç kişi hayatını kaybetti. otuz Ekim iki bin Los Angeles'a gitmek üzere Tayvan'ın Taipei Havalimanı'ndan kalkan Singapur Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz kırk yedi tipi bir uçak, havalanmasından hemen sonra düştü. Uçaktaki yüz yetmiş dokuz kişiden yetmiş sekizi hayatını kaybetti. on yedi Mayıs iki bin bir Diyarbakır'dan havalanan Kasa C N iki yüz otuz beş tipi askeri nakliye uçağı, havalanmasından yirmi beş dakika sonra arıza yaparak Malatya'da düştü. Yaşanan kazada bir binbaşı, üç yüzbaşı, üç üsteğmen, on altı astsubay, bir uzman çavuş ve on er şehit oldu.
üç Temmuz iki bin bir Ural Dağları'ndaki Yekaterinburg'dan liman kenti Vladivostok'a giden bir Rus Tupolev yüz elli dört yolcu uçağı Sibirya'nın Irkutsk kenti yakınlarında düştü. yüz otuz üç yolcu ve on mürettebat hayatını kaybetti. dört Ekim iki bin bir Tel Aviv'den Sibirya'ya giden Rus Sibir Hava Yolları'na ait bir Tupolev yüz elli dört yolcu uçağı havada patladı ve Karadeniz'e düştü. yetmiş sekiz yolcu ve mürettebat hayatını kaybetti. sekiz Ekim iki bin bir İskandinav Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı Milano Havalimanı'nda ağır sis altında pistte küçük bir uçakla çarpıştı. yüz on sekiz kişi hayatını kaybetti. on iki Kasım iki bin bir Amerikan Hava Yolları'na ait olan ve Dominik'e gitmekte olan bir A üç yüz yolcu uçağı kalkıştan hemen sonra New York'un Queens yerleşim bölgesinde düştü. Uçaktaki iki yüz altmış kişinin tümü ve yerde bulunan en az beş kişi hayatını kaybetti. Türk ve dünya tarihindeki uçak kazalarının bazılarına yer verdiğimiz Uçak Kazaları Almanağı burada sona erdi. Yeni ve ilginç almanaklarda buluşmak ümidiyle. Almanak T V, bilginiz olsun.